İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Yavuz Ağıralioğlu. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, üç dakikaya bir soru, bir endişe, bir destek sığdırmaya çalışacağım. iki bin on yedi yılında enflasyonla kararlılık vurgusu yapmaya başladı Sayın Cumhurbaşkanı. iki bin on yedide enflasyonu fark ettim dediğinde on bir yetmiş beş, iki bin on sekizde o aradaki bir sekiz aylık dönemde on iki elli, tekrar iki bin on sekizin son diliminde on bir yetmiş beş, sonra kararlılık vurgusu yapmaya başladığımız her yılın altı aylık dilimlerinde artan on bir yetmiş beşten yetmiş üç elliye yürüyen bir enflasyon gerçeğiyle karşı karşıyayız. Zaman zaman siyasetçiler genel politik eğilimlerin hilafına kafalarında denemek istedikleri bir takım siyasi doktrinleri tecrübe alanına taşıma hevesi taşırlar, taşıma hevesi duyarlar olabilir. Şunu merak ediyorum, soru şudur. Denemeye çalıştığınız iktisat doktrininiz, maliyetlerini bu kadar pahalı ödediğimiz bir süreç haline dönünce, siz ne olunca, hangi bedeli ödeyince, kur hangi rakamı görünce, faiz hangi radde gelince, bu denemeye çalıştığınız ve bir türlü netice alamadığınız politikanızdan vazgeçeceksiniz. Soru bu. Yani döviz kaç lira olunca, faiz kaça yaslanınca, ekonomide hangi paketle karşı karşıya kalınca bu denediğiniz ve denemekten asla vazgeçmediğiniz, sonuçlarını da millete ödettiğiniz bu modelden ne zaman döneceksiniz? Nihat Zeybekçi'nin elimizde yeterli döviz rezervi var diye başladığı, piyasadaki döviz hareketliliği bir spekülasyondan ibarettir falan vurgularıyla güven telkin etmeye başladığı günden bugüne döviz üç liradan, üç buçuktan, dörtten, beşten, beş olduğu zaman bunu on lira olacak diye speküle edenlere kızdığınızdan, ondan tekrar yediye düşüp Naci Ağbal'la, Lütfü Elvan'la piyasa enstrümanlarına riayet edeceğiz ve öngörülebilir bir siyasal iklim oluşturacağız gayretinizden sonra sarfı nazar edip, sonra Merkez Bankası Başkanı'nı istediğiniz gibi değiştirip, sonra Merkez Bankası'nın müdahale imkanlarını kısıtlayıp, sonra geldiğiniz yer faizde dayanılmaz had, enflasyonda yetmiş beş. Efendim kararlılık. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararlılık vurgusu on bir yetmiş beşten başladı, yetmiş üç buçuğa geldi. Kararlılığınız buysa, kararlı duruşunuz buysa, gözünüzü yumun, altı ay sonra gördüklerinize inanamayacaksınız. Duygularımıza teskin olmak için nasihatlarınız buysa, kararlılığınızdan Allah'a sığınmak lazım. Yani sizi daha kararsız görmek istiyoruz. Bu sorun budur. Kararlılığınızın sonuçlarından ne zaman vazgeçeceksiniz? yüzde yetmiş üç buçuk faize, yüzde yetmiş üç buçuk enflasyona vardığımız bugünlerde. Bir
Buyurun, buyurun.
Bu sorumdu. Endişemi söyleyeyim, desteğimi arz edeceğim. Desteğim şu, partimiz ve milli hassasiyetlerimiz adına NATO'nun altmış dokuz yıllık hukukunu çiğneyip Türkiye'nin bütün yükümlülüklerini yerine getirdiği halde sınırlarımızın altında bir P K K devleti kurmasına, Yunanistan'a yığılmasına, Ege'de Yunan şımarıklığına cüretkarlık katmasına, Rum kesimini bize karşı cüretkarlığında destekliyor olmasına elimize böyle bir fırsat geçti. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği. Kıymetli bir fırsattır, çok zor ele gelir. Böyle bir fırsatın doğru değerlendirilmesi için FETÖ'cüler dahil, P K K'ya verilen destek dahil, Yunanistan'daki azgın yığılma dahil. Bunlardan ricat edilecek, FETÖ'cülerin iadesi istenecek, P K K'ya verilen destekten vazgeçilecek, parasını ödediğimiz uçakların bize teslimi yapılacak ve NATO hukukuna riayet edilecek. Aksi halde küçük paralara yahut bir
Devam. Sesin iyi çıkıyor.
Endişemiz şudur, destekliyoruz, NATO'yu hizaya getirmek lazım. Bu mevzuda hizalamak lazım. İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğine endişelerimizle müzakere masasına oturmak lazım. Endişemiz şudur, sakın ola ki küçük bir şeye, sakın ola ki maddi ihtiyaçlarımızı, seçim ihtiyaçlarımızı gidecek bir paraya sakın ola ki itibar edilmemesi lazım. Sonuna kadar milli hassasiyetlerimizi taşıyacağız, arkanızda duracağız.